Ayranı gibi. Yayıkta yapılmış sanki ya. Bu ne ya? Siz ne yaptınız böyle? Bu pilav ne?
Az geldiyse doldurayım biraz daha.
Yok yenge, zaten depeleme dolmuş bu.
Yersin yersin, sende öyle potansiyel var. <laughs> O tabaktakiler bitecek. Tamam mı? Eğer onlar bitmezse 20'lik cetvel geliyor. Afiyet olsun Ramazan.
Ha, öyle diyorsunuz yani.
Hadi hadi.
Oh.
Yarısı.
Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Çok güzel.
Yenge vallahi senin de bu pilavların gerçekten çok güzel. Ne koydun bunun içine?
Pirinç.
Oh, normalde buna su da katılıyordu aslında ama. 1'e 1,5. Tereyağı falan da hiç fena olmazdı. Biraz tuz.
<laughs> Anlamadım.
<laughs> Çok güzel yani, aşırı güzel. İnsanın bunu yedikçe yesi geliyor.
Biraz daha.
Ah, ayran doldurayım ben.
Taner, bitirmişsin pilavını, ver.
Aa, pilavım bitmiş ya.
Ver, ver.
Bitmiş, evet. Al, koy biraz.
Evet, koy ya onu biraz daha koy.
Tansiyonum düştü amcaoğlu benim. Hemen bir ayran içmek gerekiyor çünkü. Ayran iyi.
Biraz daha koyarsın, çok ben beğendim.
Veysel?
Çok yedim.